Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile beraberiz. Bugün yanımda kuzenim Eymen Ege var. <laughs> Bugün sizlerle değişik bir güzel bir video ile beraberiz.
Challenge.
Challenge gibi bir şey. İki tane kova var. Kovaların içinde iki kovada da iki tanecik elmas var. Bir tanecik de taş var. Onları en çok bulan, en çok değil, en çabuk bulan, ilk önce bulan yarışmayı kazanıyor.
İlk önce bulan.
Böyle bir malzememiz var arkadaşlar.
Yok ya, olmaz.
Eymen Ege'ye soru soracağım. O soruyu bilerse bununla kazacak. Bilemezse eliyle benim gibi kazmaya devam edecek. Şimdi videonun olmazsa olmazı geliyor. Anneannemlerdeyiz, bahçedeyiz bu arada.
Ben de varım.
Masayı sallama, telefon düşmesin.
Kapaklı'dan geldim.
Video Çerkezköy Kapak'tan geldi. İnşallah biz de oraya bir gün gideriz. Evet arkadaşlar, videoyu beğenip kanala abone olursanız hadi geçelim videomuza. İlk önce sorusunu soruyorum. Bakalım bilebilecek mi? Benim şu ana kadar yüklediğim toplam kaç videom var yüklenmiş olarak?
300.
300. 300 diyor arkadaşlar. Bilemedi. Bunu sıpıtıyoruz. Elleriyle devam edecek. 23-24 video vardır.
Oha, o kadar az mı?
O zaman hadi başlayalım. Buraları hızlandırayım. Yavaş yavaş kaz, hep bir yeri kazma.
Sana ne? İstediğim şekil kazamaz mıyım? Aa dur, elime bir şey var.
Ben ilk taşımı buldum arkadaşlar.
Ya ama hile var ya. Kendi yine. Aha buldum. Yok.
<laughs> Kaz kaz.
Aa.
Ben ilk bir tane buldum ben. 3 tane var.
Ben de.
Şu an birebir. Oğlum bulamıyorum lan. Sen ne buldun?
Elmas.
Taşı. İkimiz de taşlarımızı bulduk. Sırada şeyler var arkadaşlar.
Elmaslar.
Elmaslar var. Yok lan.
Aga senin yapacağın işe başlayayım ya. O kadar para boşa gitti. Lan!
Tırnaklarımızın içi kumlarla doldu arkadaşlar.
Ya! Diplere diplere diplere. Aha. Ulan kovanın dibine dokundum.
Ben hala bulamadım ikinciyi.
Parmak.
Bu arada bu videonun ikincisini istiyorsanız sizler için
Aha. Lan alamıyorum.
round oğlum.
Ya buldum, alamıyorum.
Ah, aha.
Aha aldım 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 aldım.
İkinciyi buldu. Ben de ikinciyi buldum. Şöyle gördüğünüz gibi bu arada.
Bu arada kovanın içinde kum olmadığına inananlar için şöyle gösterebilirim.
İnanmayanlar için, inananlar için değil.
<laughs> İnanmayanlar için, inanamayanlar için dedim. Şöyle gördüğünüz gibi kum akıyor.
Bak ben de atayım.
Bildiğiniz deniz kumu.
Deniz kumu mu? O yüzden mi elime kestane bak?
Oğlum bulamıyorum.
<laughs>
Ya <laughs> biraz daha diplere var, diplerde diplerde.
Elimi en dibe sokuyorum. Yine yok.
Bu arada bu videonun ikincisini istiyorsanız sizler için çekerim.
Yok.
Yanımda kimin olmasını istiyorsunuz onu da yorumlara yazın. Arkadaşlar kumda bok buldum.
<laughs> Artık bir abone olursunuz. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar.
Şu an arkadaşlar kovanın en dibine inmiş oluyoruz. Ellerim şu an en dipte. Evet arkadaşlar iki tane ben bulmuştum, iki tane de o bulmuştu. Az önce kamera düştü. Ufak bir talihsizlik oldu.
Ulan! Bende de bok çıktı.
Bok çıkabilir, öyle oluyor.
Bok çıktı. <laughs>
Hala bulmuş değiliz üçüncüyü.
Sen bulursan iki yer. Ulan yok yok ya.
Ben ikinci elmasımı buldum arkadaşlar.
İşte.
Benim bir taşım, Eymen Ege'nin bir elması kaldı. Elmaslar hep en dipteydi. Elmasları en dibe koymuştum.
Efe abim kolay olanı buldu. Ay zor olanları.
Yani son bir taşım kaldı. Büyük ihtimal onu da ben bulacağım. Kolu da kısa çünkü. En dibe kadar şey yapamıyor. İlk başta sorumu bilseydi Eymen Ege kazanabilirdi. Ama sorumu bilmedi. Bu arada
Şu an belki kraldır. İki el yapacağız arkadaşlar.
bunun ikinci bölümünü istiyorsanız ve kimle istiyorsanız yorumlara yazın dediğim gibi.
İsteseniz de istemeseniz de ben buradayım. <laughs>
Mesela yorumlara şununla çek, ikinci bölümünü şununla yap derseniz yaparım.
Kapaklı'ya gelebilir arkadaşlar bu arada. Biz de haftaya gidiyoruz.
Kazma taklidine bak. Arkadaşlar sen aramıyorsun ki. Üstünde bak böyle gezdiriyor parmağını. Tamam yok diyor. Ben bu arada şeyi bulmak üzereyim. Son taşımı bulmak üzereyim.
Nereden biliyor?
Şöyle en diplere indim. Aha o kayıyor. En diplerdeyim şu an arkadaşlar.
Yok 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 yok. Aman yok. Yani.
Buna bak kum sonuymuş.
Ulan kollarım kum içinde kaldı.
Ve son taşımı da bulmuş oluyorum arkadaşlar.
Allah belanı versin senin gibi taşın.
Bu videonun da kazananı ben oluyorum. İkinci bölümünü istiyorsanız dediğim gibi hop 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 çekelim sizler için. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Belki yakında kendine de bir kanal açar bu. Açmayı düşünüyor musun?
Ben
Belki. Açarsan nasıl bir kanal açacaksın?
oyun kanalı.
Oyun kanalı.
Yok challenge.
Challenge kanalı. Vlog yani. Normal benim gibi. Benim tarzıma. Evet şu an
Ben video açıyorsam
bu arada şöyle göstereyim sizlere. Kamerayı biraz daha yakın cana.
ben video eğer videosu şarkıcı
Buldum. 4 tane var.
Arkadaşlar boşaltırken de göreceksiniz.
4
Bakalım nerede bu eşek sıpası taş.
boşaltalım diyor.
Abi
Benimkini sen hepsini buldun.
sen söyleme mı? Ben videoyu şarkıcı yaparsam nasıl bir video çekeceğim biliyor musun?
Gel bakayım.
Oyun kanalı.
Evet, benim de oyun kanalı açmayı düşünüyorum ileride. Şimdi bana oradan küçük küreğe getirin. Eymen'e Göğüşler boşaltalım diyor, bakalım nerede diyor. Koymadığımı iddia ediyor. Kameralar karşısında göstereceğim şimdi.
Koydun ama kesin biri aldı. Yok yok ya.
Evet bu arada sapı da çok uzun.
Sabahtan beri Bu.
Bakın.
Ya oha ya!
Bakın. Kovanın içinde 4 tane vardı.
Bir saattir arıyorum, bir bok olmadı ya.
At. Tam ne kızıyorsun? Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar.
Yes! Yes!
Kazananı ben oldum.
Adamsın abi!
Bu videonun ikinci bölümünü istiyorsanız bağırmayın.
Adamsın!
Bu videonun ikinci bölümünü istiyorsanız
Bu abi kendine yapıyor.
like atmayı, yorumlara yazmayı unutmayın. Açıklamadan hesaplarıma da ulaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.